Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Şu anda 10 dolara yakınlaştı Luna Coin. Benim görüşlerim aynıdır. İlk kez video izleyenler için de görüşlerimi belirteceğim ama Bitcoin üzerinde konuşmak istiyorum dostlar. Güzel bir tekrardan dirilme yükselişi gösterdi. Lakin şunu da söylemek istiyorum. Bakın buralara, bu sarı çizgimiz bizim Mayıs'tan itibaren gelen ana destek direnç noktamızdı ve 34.000 bandı da desteğimizdi. Bu yani şu an 23 Ocak'tan itibaren bu yükseliş geldiğinde aslında bu yükselişin bir ayı tuzağı olduğu netleşti ve düşüş geldi. Tabii ki bunda Luna Coin'in de etkisi büyük olduğunu düşünüyorum. Şuradan itibaren belki toparlanacaktı Bitcoin 40 binlerden ama Luna Coin'le birlikte daha da düştü. Şimdi tekrardan bir canlanma hareketi gösterdi. Şunu da söylemek istiyorum. Bitcoin'de bakın aynı döngünün aynısını yaşayabiliriz şu döngünün. 20 Temmuz'dan itibaren 28 bin dolarlara düşmüştük. Daha sonra 53 bin dolarları görmüştük. Kısa bir düzeltme yedik 40'lara kadar. Tabi bu ne kadar düzeltme sayılırsa sayılsın. Daha sonra da 69-70K'lara yakınları gördük. Şimdi aynı hareketi tekrar yaşayabiliriz. Şayet bu hareketin aynısını 22 Ocak itibariyle belki tekrardan daha erken gidecektik 50K'lara ama bu Luna Coin ile birlikte biraz bu hareket gecikti. Tabii ki yine erken konuşmanın hiçbir şeye faydası yok. Gelir Bitcoin 34.000 doların da üstüne çıkar. 40.000 dolara gelir. Bana göre 40.000 doların üstü döndüğümüzün işaretidir bu arada. Böyle red de yiyebiliriz. Yani bu hareketi ilk önce görmek lazım. Ama sonradan da kovalamaya gerek yok. Bu düşüşlerde bahsettim dostlar size. Şimdi risk uyarısı var bu token'da. Şimdi iyi bakın. 10 doları da geçti şu anda. Bir anda. DofiCapital. Dünyanın ilk ve en gelişmiş bulut madenciliği yatırım platformu. Bu videonun da sponsoru. 56 milyon doların üstünde işlem hacmi ve 5 ülkede hizmetleri artı 24 bin kayıtlı kullanıcısı. Güvenlik işlemleri de bu şekilde. 2017 yılından itibaren hizmeti vermekte. Şimdi dostlar gördüğünüz üzere 5. yıllarına özel DofiCapital Token Dofi NFT koleksiyonu yakında. 28 Temmuz lansman tarihi. Ve gördüğünüz üzere mobil uygulamalarında da bulunmak. Yatırım planları da şu şekilde: 30 günlük %0.46, 60 günlük %0.54 minimum yatırımlar burada yazmakta, haberiniz olsun. Yatırım planları da bu şekilde. Açıklamalar kısmına kayıt linkini bırakıyorum dostlar. Oradan kayıt olabilirsiniz. Luna Coin gördüğünüz üzere yani bu Batış öncesi eğer şayet şöyle bir hesap yapacağız. Luna Coin'i bir buradan alan arkadaşlar için bir hesap yapacağız. 120 dolarlardan alanlar için, çünkü çöküş Mayıs'ta gelmişti. Bir de 40 dolarlardan şöyle bakalım, bir ortalamayı çıkartalım dostlarım. Yani Luna Coin'e ekleme yapmış arkadaşlar için. Bir de hadi ne olsun, bir de şu yükselişte alım yapanlar için 70 dolar, 50 dolar. Yani ortalama 60 dolardan yatırım yapan biri için bir hesaplama yapacağız. Bu airdrop'u da hesaplayacağız. Şimdi dostlar, ben saldırı öncesi 50 dolardan, tamam mı dostlar, 100.000 adet aldım. 100.000 adet alamam 50 dolardan. 10.000 adet aldım diyelim. Hesap yapıyoruz. 10.000 adet Luna aldım. 50 dolardan ortalama 50 dolar. Kaç yapıyor? 500.000 dolar. Ben 500.000 dolar koydum ve benim 500.000 dolarım bir anda gitti. Hesapladım. Bana 13.473 Luna verecek. Şimdi 10 dolar olduğunu hesap ediyoruz şu anki durumla yeni Luna'nın. 13.000 Luna verdi bana. Ne yaptı? 130.000 dolar. Ben daha ne kadar zarardayım dostlarım? Hadi bir de eski Luna'nın fiyatını da koyalım. Eski Luna'nın fiyatını da koyalım. 0.0011. Şimdi 3 sıfır var. Bende kaç tane vardı? 10.000 adet vardı ve 50 dolardan almıştım. 50 ile 10'u çarp 500 dolar da oradan. 500 dolar da oradan dostlarım, onu da ekledik. Tabi bu çok bir şey ifade etmiyor. Ne yaptı? Daha benim zararım 330.000 dolar. Bu nasıl çıkar? Luna gelir yine 40 dolar, 50 dolar olur. Ben zararımı çıkartmış olurum. Üstüne de belki kar da koyabilirim. Ama mesele şu. <clears throat> Şu sistem saldırı öncesi Luna Coin alanlara bir nebze hani soğuk su nihayetinde yapılan bir sistemdir. Saldırı sonrasında 1 dolardan, 4 dolardan, 3 dolardan, 5 dolarlar alanlar için ise hiçbir şey ifade etmez. Çünkü hesaplayalım. Saldırı sonrası 5 dolardan 10.000 adet Luna aldım. 5 dolardan 10.000 adet Luna aldım. 50 bin dolar bayıldım. Hesaplıyorum. Bana ne kadar Luna veriyor? Bakın 0.15. 0.15 ne yapar? Hiçbir şey yapmaz. Onun için saldırı öncesi alanlara bir taziye niteliğinde yapılan bir sistemdir. Görüşüm hala da aynı. <clears throat> Bu Luna'nın bu kadar fiyatlanma yapması da Binance'te listelenmesinin çok olduğunu düşünüyorum. Hatta bir 22 doları da görmüş, 25 dolarları da görmüş. Ha, 25 doları gördüğü an denk getirebilen vardıysa zararı %50 çıkartmış olur. Aynı sistemle işte 50 dolardan aldıysa 25 Dolarda sattıysa zararın %55'ini kurtarır, %45'ine de eyvallah diyecekse. Tabi risk burada iki yönlü. Eğer derse ki ben satmayacağım, belki Luna'ya inanıyorum 50 dolar 60 dolar olur. Ha o zaman bilemeyiz, zararın tamamını da çıkartabilir. Ama şu anda Twitter'da da gündem zaten Luna. Benim şahsi düşüncem saldırı sonrası Luna Coin alanlara geçmiş olsun tekrardan. Yani bence ümidi hafiften kesil ama saldırı öncesi alanlar da zararınızı bir nebze çıkartabilirsiniz. Yine bir pik oluşursa bir 40 dolar bu yeni Luna'nın olma ihtimali var. Olursa şayet zararınızı çıkartabilirsiniz. Ama olmazsa da yapacak bir şey yok. 25 dolara geldiği zaman %45'ine eyvallah deyip zararı erteleyip o parayı hiç etmeyi göze alıp yarısıyla kurtulabilirsiniz. Bu da bir çözüm yolu. Yani bu sistem saldırı öncesi zarar gören arkadaşların bir nevi zararlarını kurtarma ihtimali olarak açılan bir sistem. Bana göre yeni alanlara da geçmiş olsun. Yani ucuz deyip 1 dolardan 2 dolardan çok miktar alanlara geçmiş olsun arkadaşlar. Eski Luna'yı alanlar üzerine konuşuyorum. Ama yine bu yeni Luna'ya, eski Luna hiç almamış arkadaşlar. Bu yeni Luna'yı 4 dolardayken 5 dolardayken aldıysa zaten 2x yaptı. Onlar da nasıl yani? Onların ekmeğine bal kaymak sürüldü. Onlar ekmeği ağzına attı. Yani Luna'yı saldırıdan önce ve saldırıdan sonra hiç almayan biri yeni listelendikten sonra aldıysa zaten 2x yaptı. Hatta 22 dolara gittiği zaman, 25 dolara gittiği zaman 4x ve 5x katlandı paraları ve onlar parayı vurdu. Onları da tebrik ederiz. Bunları söylemek istiyorum dostlar. Twitter'da da gündem şu anda Luna. Şimdi şeye bakacağım. The One'un bir profiline gideceğim. Bakalım bir şeyler söyledi mi The One? <clears throat> Yani çok güzel de kendi reklamını yaptı. 1 milyonla takipçiye ulaşmış. Helal olsun. Retweetlemiş şeylere. Ekstra olarak bir şey yazmamış dostlar. CZ'ye gidelim mi? Hop, yanlış yaptım. Aynen burada. Onun da 6.3 milyon. Hatta en son tweetinde İstanbul'la ilgili bir şey atmıştı. Bu şeyi paylaşmış. BNB ile ilgili. Kriptoyu kabul ediliyor. Marketleri paylaşmış. BNB Chain Vayı zirvesi 5 dakikadan kısa sürede başlıyor. Burada bir toplantı olmuş. Bakın kripto paraların kara para aklama muhabbetine bir isyan etmiş. Çoğu zaten geleneksel bankacılık sisteminden geçiyor. Kripto paralara bu kara lekeyi atmayın gibisinden. Ekstra olarak da bir 20 saat önce ayı piyasalarına zayıf projeler ve misyon odaklı olmak yerine para odaklı kurucuları tespit etmek aslında daha kolaydır. Seni saatine kadar iyi olan CZ oluşturmaya devam ediyor. Nihayet 22 saat sonra sizden bir tweet. Evet, bir de İstanbul Twitter. Ekstra olarak bir şey yok. Evet dostlar, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.